Merhaba arkadaşlar, kendine ait özel plajı olan üç artı bir full eşyalı, üç oda, üç banyo, salon, açık mutfak, deniz manzaralı, önü park, havuza bakan üç milyon dokuz yüz elli bin Türk lirasından pazarlıklı olan aidatları da sekiz yüz Türk lirası olan bir ev tanıtmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, bu yerimiz Akbük merkeze altı kilometre ya da beş kilometre. Burası normalde Bozbük, Muğla, Milas, Kazıklı Bucak olarak geçiyor. Ama Akbük olarak değerlendirebilirsiniz. Güzel bir evimiz var. Yabancıdan satılıktır. üç milyon dokuz yüz elli bin liradan pazarlıklıdır. Burada drone sahili gösterdik. Sitenin içini göstermek istemedik drone'la. Hadi tanıyalım.
Evet arkadaşlar, üç milyon dokuz yüz elli bin Türk lirasından pazarlığı var. üç milyon dokuz yüz elli bin Türk lirasından pazarlığı var. Kendine ait özel plajı olan bir site içindeyiz. Sitenin aidatları da sekiz yüz Türk lirasıdır. Muhtemelen sekiz yüzde kalmayacak, biraz daha yükselecek. üç artı bir, üç oda, üç banyo, salon, açık mutfak, geniş balkonları olan, havuzları olan, peyzajı gayet güzel olan, ileride de efendime söyleyeyim kendine ait plajı olan bir evden bahsediyoruz. Sevgili arkadaşlar, muhtemelen on yaşında bir evdir. Biz bu alanı gösterelim. Tek alan bundan ibaret değil. Bunun gibi beş altı tane böyle alanları var arkadaşlar. Yani biz bir bölümü şu anda size sunuyoruz. Peyzajları gayet iyi. sekiz yüz Türk lirası aidatları var. Gece gündüz işte güvenliği var, peyzajı var, havuz bakımı var. Birçok e, fonksiyonu önde olan bir sitedir. Ve deniz manzarası da buradan ben iyi görüyorum. Ama telefonda ne kadar çıkıyor bilmiyorum. Üstten de daha iyi gözükür. Biz e, şu anda buraya hitap ettiği için, bu güzel atmosfere hitap ettiği için buradan başladık. Evin girişinde size özetleyeceğiz. Burada muhtemelen on bir metrekare bir balkon var. Güllerle, e, güller, çiçekler, güzel güzel kokan güllerle süslenmiş. Böyle sarmaşıklarda etrafı sarmış bir balkon. Üstte de bir jacuzzi var değerli arkadaşlar. Bu sütunlarda su, değişik bir sıva yapmışlar. Süs kolonlarıdır. Ve acaba biz nasıl yapalım? Sevgili arkadaşlar, biz buradan başladık ya, can düşmeden, belaya bulaşmadan bavemi git, git ondan sonra çok ileri git. Her evin kendi önünde araç otoparkı da var. Yani büyük bir alan, büyük bir alan. E ne oldu işte bu bizim Acun Ilıcalı koşturuyor milleti orada. Aa diyorlar, koşuyorlar ya işte bazen o e, belgesellerde, onun yaptığı programlarda görüyorsunuz ya. Onların gittiği yerler var ya, artık nerelere gidiyorlarsa işte bizim plaj onlardan daha iyi. Ve biz aracımızı oraya koyduk. Efendime söyleyeyim, buradan denize gidiliyor. Bu ileriden de gidiliyor. Orada güvenlik var. İşte birçok fonksiyonu var. Yani saunaymış, masajmış, otelmiş, plajmış var da var. Ve biz iyi yerden başladık size. Şimdi evin girişinden de girelim değil mi Can?
Hoy Memo Mem Abasi güzel türkülerle size tanıtmaya çalışacağız. Ve sekiz yüz Türk lirası aidatı var dedik. Size başta arz etmek istediğimiz evi sunmaya çalıştığımız balkon ileride ve burası salon. Mutfakta bu tarafta bir cepçik var. Salonumuz bu. Full eşyalı olarak üç milyon dokuz yüz elli bin Türk lirası, üç milyon dokuz yüz elli. Yanlış bir şey demedik değil mi Can başlara? Arkadaşlar bazen yanlış diyebiliriz. üç milyon dokuz yüz elli bakın. Eğer başka bir şey dediysem yanlıştır. Bunda pazarlık da var. üç milyon dokuz yüz elli. Bazen böyle karışıyor kafam. Evet, salonla mutfağımız bir arada. Aplikler var, klimalar var, ses sistemi var. Müziği sevenler, seven bir aile satıyor. üç milyon dokuz yüz elliden pazarlığı var. Gelin görün edin. Öyle evler yapmaktı bendeki tasa. Yaptım ettim, sonuç mezara geldi. Yeter bana üç beş arsın. Bez olsa demiş. Salonu gösterdik değil mi? Gel mutfağı da gösterelim. Mutfağı da gösterelim. Beyaz eşyaları nesi varsa hepsi üstünde. Ocak. Ocak dablumbaz burada. Bu bulaşığı da burada. E buzdolabı nerede? Buzdolabı da bu. Evet, buzdolabımız da bu arkadaşlar. Mutfağımız bu. Mikrodalga, bu bir tane mikrodalga fırında koymuşlar. Çamaşır yok, bulaşık var. Evyemiz bu. Mutfağı özetledik. Salonda bu. Şimdi burada iki oda iki banyo var ve geldik. Banyonun bir tanesi burada. Odanın biri orada. Bir tane de heh, bir tane oda da burada. Bu oda ebeveyn banyolu. Üstte de bir banyo, bir oda, bir de jacuzzi'li teras var. Ve bu banyodan başlayalım. Bu banyodan başlayalım. Başladık. Bu küvetimiz burada. Küveti de ben çıksam sen göstersen olur mu? Yakından görsünler. Aidatlarını söyledik. Evet, küvet. Can, burada da bir dolap varmış. Bu ne dolabı? Bak o tavanda bir şey var. O ne dolabıymış? Dur ben de bakayım. Ha, çamaşır burada, çamaşır. Çamaşır da buraya koymuş. Ve birinci banyoyu gösterdik. Şimdi geldik üç milyon dokuz yüz elli bin Türk lirası olan evin, efendime söyleyeyim, ebeveyn banyolu birinci odasını tanıtıyoruz. Geldik bu banyo. Duşakabin burada, evye, klozet. Bu da ne oldu arkadaşlar? Banyo iki ve oda bir, değil mi? Birinci oda, dolabı da orada. Perdeler de kapalı, pencereler örtük, bir L G televizyonda koymuşlar buraya. Burada da mini bir balkonu daha var. Can, dur ben ne yapayım ya? <laughs> Bu balkonda gösterebilir misin? Neyse, nasıl yapalım? Ha, balkonda göster. Sineklik mineklik varsa da bir şey olmaz. Göster.
Evet, birinci balkonumuzu da gösterdik. Burada da dolap var. Değerli arkadaşlar, birinci odayı gösterdik. Burada da bir boy aynası var ve geldik ikinci odaya. İkinci odaya. Evet, rengete pırdelale, bülbül sertedinale. Rengete pırdelale, bülbül sertedinale. Geç buraya babam, bu dolabı da göster. Arkadaşlar böyle güzel atmosfer görünce ben de refleksle güzel müzikler söylüyorum. Bu da üç kapılı bir dolap. İçinde süpürge makinesi de var. Full eşyalı olarak üç milyon dokuz yüz elliden satılıktır. Gelin görün edin. Aha, bir de balkona çıkalım. Bak işte bu, bu şair olmasam kim olacak? Senin rengin çok güzel. Bülbül senin üstüne ağlar diyor. Rengeteyi pırdelale, bülbül sertedinale. Al arkadaşlar. Yani kendinizi benim yerime koyun. Burada güzel şeyler düşünmeyeceğiz de ne düşüneceğiz değil mi Can? E gel de bütün dertlerinizi bir kenara atın. Ondan sonra bohçanızı toplayın. Gelin burada üç beş gün tatil yapın diyorum. O yüzden ben de şair oldum. Ve çıkıyoruz arkadaşlar jacuzzi'li terasa. Teras. Jacuzzi'li terasa çıkıyoruz. Bir banyo var, bir oda, bir de jacuzzi'li teras var. Ve ana buradaki banyo da güzelmiş. Burada jacuzzi var. Burada küvetmiş. Can. Şimdi arkadaşlar bu da üçüncü banyo. Klozet, Hilton. Taşlar maçlar iyi. Can geç oraya, bu arkamda bir tane küvet var ya. <laughs> Sevgili arkadaşlar işte burası da buranın e, su deresi, su yatağı. Evet. Pamukkale'de var ya işte Denizli'de sıcak sular, Denizli'ye selam. Evet. Şimdi ne yaptık? Ne yaptık? Geldik. Üçüncü odamız. Bir de bütün klimalar var. Dolapları gayet güzel lake boyalı. Bir dolap burada, bir de karşıda var. Perdeyi de açacağız. Perdeyi de açacağız. Bir teras. Şarka biri garba bakıyor. Dolabın bir tanesi de karşıdaydı gördünüz. Bir tane de burada. Evet. Ve terası nasıl? Lan bunun anahtarı mı vardı? Ulan bu nasıl açılıyor? Bunun bir şey mi var ya? Neyse Can, valla ben anlamadım bu kapı nasıl. Terası göster. Terası göster. üç milyon dokuz yüz elli bin Türk lirası. Ya bura Aydın Didim Akbük mü desek? Yani ne desek? Bura Bozbük'le Yani Bozbük'le Akbük arasında bir yer ama Akbük olarak biliniyor. Adresi de söyleyelim. Ve geldik jacuzzi'li teras arkadaşlar. Bu da terasımız. Can burayı göster, sonra deniz manzarasını gösterirsin. Bu da terasımız. Çatı kiremitlerle yapılmış. Ve jacuzzi, jacuzzi. Jacuzzi de güneşte deforme olmuş. Rengimini pırdelale, bülbül sertedin ale, enevinim bivi hali. Valla şarkı sözleri bitti. Ben bunu ezberleyeceğim. Bu da <clears throat> jacuzzi arkadaşlar. Buradan kış kış su, su kaynıyor ya. Ondan sonra buradan da herhalde denizi izliyorlar. Ama otursan bu duvarı biraz yüksek yapmışlar. Bunu biraz yirmi santim aşağıda yapmaları gerekecekti. Değişiklik meişiklik hiçbir şey yapamazsınız. Değil mi Can? Valla teras bu. Daha nasıl süsleyelim? Jacuzzi'mizi de göster. Sen de çık buradan. Böyle buradan çıksana merdiven, ağaç merdivenden. Evet, üç milyon dokuz yüz elli bin Turkish price. Can bak bunlar belki jacuzzi sağlam ama bilemeyiz. Belki güneşten çürümüş düşersin. Elini ayağını zedelersin. Sevgili arkadaşlar, işte söz konusu evimizi size arz ettik. üç oda, üç banyo, salon, açık mutfak, zemin üstü birinci kat, bir kat çıkıyorsun. Dizlerim ağrıyor bilmem ne. Bir kat. Ona göre hesap kitap yapın. Alıp almamak size kalmış bir şey. Burayı da özetledik. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, iyi günler.